Evet, e, Ramazan bitti, mübarek Ramazan bitti. E, bayram da geldi gitti. E, yasaklar da yavaş yavaş kalkıyor. E, Bir Baksana T V aboneleri, seyirciler merhabalar diyoruz. Bugünkü e, programımızda e, sanatçı, ses sanatçısı, bestekar, aynı zamanda e, e, teknik olarak e, e, aranje işleri de yapan, e, iyi bir e, sese sahip olan e, bir kardeşimiz var. Birazdan huzurlarınıza çıkacak. Adı Orhan Canses. Evet. Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben teşekkür ederim. Ee, Bir Baksana T V'ye e, gelirken e, gerçekten sen gelince ben biraz heyecanlandım.
Eyvallah.
Ee,
Aslında ben de Baksana T V'ye deyince de böyle acaba bakmak mı kalacak yoksa ne olacak <laughs> diye merak ediyordum yani.
e, Bir Baksana T V'ye geldiğin için çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Orhan kardeşim, sen e, sanatçısın, bestekarsın.
Eyvallah.
E, kendini biraz anlatır mısın?
Ee, ben Orhan Canses, bin dokuz yüz altmış sekiz doğumlu, Adana doğumluyum. Ee, biliyorsunuz zaten küçüklükten belli birine bir şey sorduğun zaman işte müzisyenim. Aslında değilim. Ee, ben seksen dokuzda askerden geldikten sonra e, iskeletçi çalıştım. Sandalye koltuk imalatı vesaire, kaportacı çalıştım. E, eczanede çalıştım. Bir şey yapamadım. En son kendime bir atölye açtım. Sandalye koltuk imalatçısı olarak. Benim bir menajerim vardı, Ali Apuhan. Ee, benim gerçekten aile dostum, e, beni bu müziğe sürükleyen, ben müziği bıraktıktan sonra beni teşvik eden, ona buradan teşekkür ediyorum aynı zamanda. Ali Apuhan benim canımdır, aile dostumdur. Bir gün ben çalışırken oğlum dedi gel dönerci kebapçı dedi, sanatçı olmuş dedi, mikrofon tutmayı bilmiyorlar dedi. Seni dedi alacağım götüreceğim. Sağ olsun karar verdik. Vanlılar Gecesi'nde oldu zaten, e, bütün her şey. Onun programına çıktım, konser verdik. Daha sonra söz yazmayı, e, öğrendim. E, müzik nerede giriliyor, nerede çıkılıyor bunları öğrendim. Hani tabiri caizse, e, Dostunu söyle bana, söyleyeyim sana dostuna gibisine. Bazı kötü dostlar da varmış. Onların sayesinde teşvik ve hırsla onlardan bir şey istediğim zaman e, ücret talep ediyorlar. Arkadaşımızsın. Hani bir tane resim var. Bunu yazar mısın? Orhan Canses yazar mısın dediğim zaman ha şu kadar ücret alıyorum. Artık ki ben bir karar verdim. YouTube'a kendime on ikiden sabah dörde kadar bir zaman ayırıyorum. Orada kendime bir saat orada öğrenim alıyorum. Bilmediğim işleri ben internet, YouTube üzerinden çözdüm bunları. Şimdi çok şükür söz yazıyorum, müzik yapıyorum, e, klip işi yapıyorum, montaj yapıyorum. E, aranjör stüdyomuz var e, bizim Fatih Aybers'le beraber. Onlarla öyle çalışıp yani gidiyoruz ki Rahman ve Rahim'le önce çalışmak gerekiyor. Onun için yaptığım işimin e, her zaman zevk alıyorum, mutluluk duyuyorum. Ya Orhan Canses kısacası böyle bir şey yani. Elinden gelen bu yani.
Peki e, bu sanat hayatına ne zaman başladın?
E, dediğim gibi seksen dokuzda askerden geldikten sonra, tabii askere gitmeden önce de başlamıştım. Bir dönem Mahsun Kırmızıgül'ün e, Sarışınım Sarışım, eskiden burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, eski güzel eserler vardı. Bir dönem e, rahmetli Turgut Özal'ın da huzuruna Kars Ordu Evi'nde askerliğimi yaptığımda o da gelmişti, e, Kenan Evren gelmişti. Onların huzurunda sahne almıştım. Küçüktüm çünkü sonuçta elbisem benden böyle beş karış uzundu ki. Yani düşünün ki çok da kısaydım gittiğimde. E, çok şükür as-, yani askerde başladı daha büyük hevesim. Geldikten sonra da devam ettim. Öyle de hala da devam ediyorum yani. E, belirli kesitler yok yani.
Kaç tane beste yaptın?
E, kaç tane beste? Şu ana kadar belki beş yüze yakın eserim var. E, piyasada ancak on beş, benim albümümde yirmi. Toplam otuz kırk tane şu an piyasada eserlerim var.
Kimler okudu eserlerini?
E, şu anda Mavi Özaltın var. E, onu oku-, bir tane okuyor. Arif Han okuyor. E, Cem Hocan, Dilberay'ın oğlu Cem Hocan okuyor. Süleyman Tümür okuyor. Yani Adana'da bayağı var ve ki şu an isimli sanatçılardan da var birkaç kişi. Şu an belli değil yani ne zaman çıkacak. Bir dönem, e, Ceylan'a da bir eser vermiştim. Maalesef bazı bestekarlar tarafından engellenince okutamıyorsunuz. Hani Ceylan'ın da bir şarkısı var ya, hani Ankara'da dayın var mı diye. Bizim dayımız yok. Olmayınca da, e, şu anda kendi çabamızla, kendi imkanlarımla bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Kaç tane albüm yaptınız?
E, üç tane albüm yaptım. Birini piyasaya sürmüştüm sene doksan sekiz yılında deprem olduğunda. E, ikincisini de iki bin yirmi yılında çıkardım. Ondan öncesi de yaptım, onu çıkaramamıştım maddi sıkıntılardan dolayı. E, çünkü biliyorsunuz İstanbul Unkapanı kurt kapanıydı. Eski Unkapanı değil yani. O dönemde dolandırıldık, çarpıldık. E, yani düşe kalka bu işi, e, elimize aldık, kaptık. Şimdi ekmeğimizi o şekilde sürdürüyoruz yani.
Peki hedeflerin var mı?
Hedeflerim var mutlaka. Ee, yani ukdelerim vardı içimde. En azından dört beş tane ukdelerim vardı. Hepsini bitirdim. Ee, bir tane kaldı. Onu da ulusal bir kanalda televizyon programı yapmak. Onu da Allah nasip ederse bugünlerde onların çalışması, onların anlaşma e, üzereyiz şu anda. E, partnerimle beraber, sevgili Sibel Koruk'la beraber e, biz güzel bir projeye imza atacağız. Onu da yaptıktan sonra herhangi bir e, hedefim yok yani. Artık hedefler bitmez yani kendimce. Yani elli üç yaşına geldim. E, çok şükür e, hepsini yaşadım. Acısıyla tatlısıyla hepsini yaşadım. Onun için de bu saatten sonra benim gibi köyünden gelenlere, şehrinden gelenlere hani e, heves hevesi olup ben şöhret olacağım, evini satıp arabasını satıp satmak isteyenler de var. Hani o tür şeylere girmesinler, bana ulaşsınlar. Ben elimden gelen her türlü yardımı yaparım zaten.
Peki e, bestelerinde bir tane okur musun?
Bestelerimden tabii okuyum. E, nakarat bölümlerinden okuyum. E, kendime ait olan sözü mü yoksa müziğini bana ait olan bir eserim mi?
E, hangisini istiyorsan ya, müziği de sana ait olur.
Şimdi e, söz... Yokluğun içinde bitmeyen yara, andıkça ismini kanıyor yaram. Nere gitsem alıp başımı gülüm, yar denince yürek derdini söyler. Yokluğun içinde bitmeyen yara, andıkça ismini kanıyor yaram. Nere gitsem alıp başımı gülüm, yar denince yürek derdini söyler. Ee, teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık.
Bu arada e, bu şarkının e, sözü Çetin Aslan'a ait. E, Ahmet abininkini de biraz sonra okuyacağım. E, çünkü onunki sen gidince, bu da yar denince.
Ağzına yüreğine sağlık. Ee, bir de kendi mesela besten varsa bestenden okur musun?
Kendi bestemi, evet. E, onun da nakarat bölümünü ya da tamamını mı okusam nasıl olur?
Tamam, okusan daha iyi olur.
Yani seni senden istedim yar, bu gönlüme gir dedim yar. Çünkü canımdan çok sevdim. Gel desem gelir misin yar? Çünkü canımdan çok sevdim. Gel desem gelir misin yar? Sen bu canımda, sen bu kanımda, sen yüreğimde.
Sen bu kalbimde, sen bu ömrümde, hep sen olacaksın sen. Kelimeler yetersiz kalıyor inan yanımda. Seni çözemiyorum ben aslında. Seni sevmeye çalışsam da umudum yok artık bu aşkta. Sen bu canımda, sen bu kanımda, yalnız sen olacaksın. Yalnız sen. Bunun da söz müziği bana ait olan bir eser.
Evet.
Bunu bir dönem Ceylan'a vermiştik. Maalesef okutamadık. Öyle de kaldı.
İnşallah ileriki günlerde e, dediğin insanlar senin bestelerini alır, okurlar, senden yararlanırlar.
İnşallah, inşallah.
Sen bir e, fabrikasın, üretiyorsun.
İnşallah.
Ben de onu biliyorum.
Eyvallah.
Seni de çok seviyorum. Orhancığım, ben unutamadığın hiçbir an var mı?
Allah razı olsun.
Unutamadın. Yani unutamıyorum. Bu müzikle olabilir, hayatınla ilgili olabilir, vesaire olabilir.
Müzikle ilgili mesela. Yani şimdi e, unutamadığım e, bir anım var. Sevgili menajerim Ali Apuhan'la beraber. Hayatımda ilk defa sahne alıyorum. E, Vanlılar Gecesi'ne gittik. E, tabii isimli sanatçılar var. Adana'nın yerel sanatçıları var. Biz de yerelim. Ben e, kendimi tenzih ediyorum. Şunu söylüyorum. Ben kendim sanatçıyım demiyorum. A, yalnız kendi çapımda sanatçıyım lütfen. Hani sanatçı dediğiniz zaman İbrahim Tatlıses'lerdir, Ceylanlardır. Biz kendi nacizane ama tabii ki bizim de adımız sanatçıdır. Orhan Canses olarak lanse edildiğimiz için. Ee, sevgili menajerim Ali Apuhan e, bir gün dedi ki hadi gidelim, Vanlılar Gecesi'ne gidiyoruz. Tamam dedim, gidelim. Gittik ama inanın ki diz kapaklarım nasıl titriyor, heyecan var bir de bende. İlk defa sahne alacağım. Herkes okudu okudu. Ya dedim Ali abi ben gideyim, kalk gidelim dedim. Bir sürü oldu, saat kaç oldu? Ama insanlar masadan kalkmış değil. Hepsi de dolu, giden yok. Mikrofonu alan iki, üç, beş okuyor. Son ben kaldım. Ee, hani çıkıp çıkmama taraftarı da değildim yani. Sağ olsun Ali abi, e, Melih Mutlu Ses Adana'nın e, o da yerel sanatçısıdır. Beni sahneye davet ettiğinde sahneye çıktım. E, şarkılarımı okudum. İlk eserimde benim masaya kadar e, teşrif etti sevgili Ali Ap- Apuhan abicim. Oraya gittim, okudum, güzel şeyler aldım. Sahneme gelince güller, çiçekler verildi. Bende hiç resim falan yok. Menajerim de sağ olsun e, resim istediler. Gerçekten yok. Ya dedi yok olur mu dedi. Hemen cepten çıkarttı dedi imzala. İmzala dedi. <laughs> Ben de imzaladım. Şok oldum yani. Ali abi hani e, anım şudur. Bana yol gösterirken hani şuradan gel buradan de ki Ali abi yerde olan halıya ayağa takılınca Ali abi uçtu. Sahnede acaba güleyim mi şarkımı söyleyeyim diye. Yani o, o e, komedi e, ki inan ki Ali abi de candır. Hayatta unutmadığım tek şey odur. Çünkü beni e, sahneye getirip e, hani yol gösterip önümüzde de hiçbir menajer bunu yapmaz ama candır Ali abi. E, onu yaparken önündeki halıyı görmeyip ayağının takılması resmen bir uçuş yaptı Süpermen gibi masanın üzerine.
Hiç bozuntuya vermedi ama ben ne yapayım, güleyim mi, şarkıyı mı söyleyeyim? Orada yine bozuntuya vermedik. Öyle velhasıl güzel bir şey oldu. Hayatımda aldığım en güzel ücret de Vanlılar Gecesi'nde aldım.
Evet. Sahnelere çıkıyor musunuz?
Ee, ben e, şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Adana'da ismini vermeyeyim. Bir barda bir arkadaşımız vuruldu. Ee, Kürtçe şarkı söyleyemiyordu diye. Ben o gün bugün sahne almıyorum. Sadece engelliler, Yaşlılar Derneği'ne, huzur evlerine, bunlara ben her türlü ücretsiz e, ekibimle gidiyorum. Orada şarkılarımı söylüyorum. Özellikle engelliler için olduğu zaman gözüm kapalı gidiyorum. Çünkü bizim de hepimiz bir engelli adayıyız. Çünkü şu anda çıkacağımız, ne olacağımız belli değil.
Doğru.
Onun için e, bizleri izleyen e, tüm arkadaşlara da sesleniyorum. Hiçbir zaman engelliyi aşağılamayın. Hiçbir zaman engellilere e, hakir bakmayın. Çünkü biz de hepimiz bir engelli adayıyız. Bunu unutmayın.
Şimdi Orhancığım, e, e, Bir Baksana T V aboneleri, seyircilerine neler söylemek istersiniz?
Yani ben bundan sonra Bir Baksana T V'ye her zaman artık bakacağım. Ee, ben de buradayım. Tüm arkadaşlarımızla tavsiye ediyorum. Bir Baksana T V'ye uğramalarını istiyorum. Bir Baksana T V'ye abone olmalarını istiyorum. Bir sıkıntınız varsa çekimlerinizde, montajlarınızda, e, film setlerinde, e, mutlaka Bir Baksana T V'ye gelmelerini tavsiye ediyorum.
Orhancığım, e, evli misin?
Evliyim. E, elini öper iki buçuk yaşında kızım var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Çok şükür Rabbim herkese aynı mutluluğu versin. Ee, ben mutluyum. Gerisini de herkese Allah nasip etsin.
Peki, amin. Bu işin dışında başka neler yapıyorsun?
Bu işin dışında başka bir şey yapmıyorum. Klip işleri, montaj işleri, reklam işi, e, menajerlik yapıyorum aynı zamanda. E, C D çoğaltım işleri yapıyorum. Yani yapıyorum her şeyi, çalışıyorum. Çocuklarımızın, hanımımızın rızkını çıkartmak için helaliyle çalışıyoruz yani.
Ne kadar güzel.
Allah razı olsun.
Peki bu sanata e, ilk basamak olacak insana, yani ilk defa başlayacak insanlara, bay bayan fark etmiyor. Nelere dikkat etmeliler? Neler tavsiye edersiniz?
Yani, e, dediğim gibi bir hevesle çıkılıyor bu yola. O heves bazen kursaklarında kalıyor. Hiç ummadıkları şeyler geliyor başlarına. E, her şey para da değildir. Bunu unutmayın. E, ben öyle de söylüyorum. Ekranda şu an bizleri izleyenler de vardır mutlaka. Yani bohçanı alıp gelme. Arabanı satıp gelme. E, demek istediğim ki bu müzik yolu eski eskisi gibi değil yani. Hani her şeyini satıp şöhret olacak. Bu bir kumardır yani. Kumarı her zaman oynatan kazanır. Ondan dolayı da adımlarınızı sağlam atın. Ee, illa da bana da gelme, gelin demiyorum ama ben Rahman ve Rahim'in olduğu yerde her türlü sağlam iş çıkar.
Evet. Evet.
Ne kadar güzel. Ee, tekrar e, geldiğin için sana çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak bir parçanla kapatalım.
Son olarak bir eserimizle kapatalım e, diyorsun.
Evet. Evet.
E, o zaman e, dediğim gibi e, güzel eserlerimiz var. E, annem için yazdığım nakarat bölümünü okuyayım o zaman.
Çok güzel. Evet.
Şu an öyle bir heyecan var ya. E, bazen geliyor bazen gelmiyor. Annem parçası.
Evet.
Gözlerimin önünden gitmiyorsun ki, kalbimin köşesinden silinmesin ki. Ağlarım, sızlarım, yanar kalbim. Benim için sen varsın, sen varsın annem. Ağlarım, sızlarım, yanar kalbim. Benim için sen varsın, sen varsın annem. Geceleri yanımda, yanı başımdasın. Ağlarken derdime dermansın. Geceleri yanımda, yanı başımdasın. Ağlarken derdime dermansın. Sen olmasaydın, sen olmasaydın, ölürdüm, ölürdüm annem. Sen olmasaydın, sen olmasaydın, ölürdüm, ölürdüm annem.
Yüreğine sağlık.
Bu da söz müzik bana ait olan bir eser.
Ne kadar güzel, yüreğine sağlık.
Sene doksan sekizde yazdım bu eseri ama piyasaya süremedim bir türlü. Yenileri gelince, yenileri gelince hepsi evlat hani küçükken seviyorsun, büyüyünce bırakıyorsun ya hani diğerine bakıyorsun.
Evet.
Bu da aynı şey yani.
Evet, evet. Bundan sonra e, sanat hayatında sana başarılar dilerim. E, Orhancığım çok çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Bir Baksana ailesi sana sonuna kadar kapıları açık.
Eyvallah. Bir Baksana T V. Görüşmek üzere.
Evet, bir solukta bu programda bitti söyleyişimiz. E, şurada bitmiş oluyor. E, e, Orhan Canses kardeşim, e, Bir Baksana T V, hoş geldiniz. Sefalar verdiniz. Çok çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık, yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız. Tekrar başka bir programlarda görüşmek dileğiyle.
Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Evet, Bir Baksana T V seyircileri ve aboneleri, bizleri takip ettiğiniz için, bizleri seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ne olur desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmayan abilerim var, ablalarım var, kardeşlerimiz var, oyuncu arkadaşlarımız var. Küsmeyin, darılmayın. Lütfen abone olun, seyredin, seyrettirin. Çünkü büyük bir aile olalım istiyoruz. Yakında inşallah güzel yeni yerimizde muhakkak güzel şeyler olacak. Diziler, sinema filmleri, e, klipler, işte ses sanatçılara, yeni amatör seslere imkanlar vereceğiz. E, derslerimiz olacak, e, S T K'ların tanıtımları olacak. İnşallah iş yerlerinin tanıtımları olacak. Olacak, olacak. İnşallah bizleri takip edin, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.